Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz ve kış aylarının olmazsa olmazı fasulye yemeği nasıl yapılır onun tarifini anlatacağım. Buyurun malzeme listemizle başlayalım. Fasulye yemeği için malzemelerimiz: 1 kilo yeşil fasulye, 1 adet patates, 1 adet soğan, 1 adet kapya biber, 1 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kekik, yarım çay bardağından az zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Ben fasulyelerimizi böyle çapraz şekilde doğradım. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bu şekilde. Zeytinyağımızı tenceremize alıyorum ve ısınmasını bekleyeceğim. Yağımız ısındı. Fasulyemizi ilave ediyorum. Fasulyemiz yağda sotelenecek biraz. Ara ara karıştıracağım fasulyemizi. Sararacak biraz yağda. Soğan ve biberini ilave ediyorum. Soğanımız ve biberimiz de sotelendi. Şimdi salçasını ilave ediyorum. Baharatlarını ilave ediyorum.
Karıştıracağım. Bu şekilde yaparsanız yeşil fasulye gerçekten çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim deneyecek arkadaşlara. Patatesini ilave ediyorum. Karıştırıyoruz. Biraz daha patates de sotelensin. Şu şekilde. Benim domates sosum vardı arkadaşlar, böyle yazdan yaptığım. Domates sosu kullanacağım. Siz dilerseniz sosunuz yoksa 3 tane ya da 2 tane büyüklüğüne göre, adetine göre domates kullanabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor kıştan yapılan domatesler. Yaz için yapılan domatesler. Şu şekilde yeterli. Biraz da domatesiyle sotelenecek arkadaşlar. Biraz su ilave edeceğim arkadaşlar. Dibine yapışmasın diye. Evet arkadaşlar, şimdi suyunu ilave ediyorum. Sıcak su kullandım. Şimdi bir tatlı kaşığına yakın tuz ilave ediyorum. Ve pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Altını kapattım. Gördüğünüz gibi suyunu da çekti. Bu biraz dinlendiğinde tam kıvamını alacak. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.